Bundi yetmedi bir de Jhelum çıktı diyenler videoyu beğenip yorum yapmayı unutmasın. Jhelum'un gizli planlarını fark eden Mahua, ailesini koruma konusunda kararlı bir tavır sergiler. Jhelum'un Mahua'ya ve ailesine zarar verme çabaları sonuçsuz kalırken, aile üyeleri de Jhelum'un gerçek yüzünü görmeye başlar ve Jhelum'un evden gönderilmesi gündeme gelir. Jhelum açığa çıkan planlarının ardından son kozlarını oynayıp evdeki yerini korumaya çalışsa da, Mahua onu hayatlarından tamamen çıkarmaya odaklanır. Arya'nın içten ve sadık tavırları Mahua'nın yüreğinde yeni bir kapıyı aralar. Arya'nın sevgisi Mahua'nın kalbindeki güvensizlikleri yatıştırmaya başlasa da Mahua geçmişin gölgesinden kurtulmakta zorlanır. Aşk ve güvensizlik arasında kalan Mahua, Arya'nın ailesinin mesafeli tavırlarıyla yüzleşirken yalnızlık hissi ve kabul görme ihtiyacı içini kemirir. Arya'nın ailesi Mahua'nın geçmişi ve sosyal statüsüne dair ön yargılara sahipken Mahua, bu engellerin ilişkilerini ne kadar zorlayacağını bilmeden Aryan'a güvenmeyi seçer.